İslam'ın ilk döneminde insanların korku ve zorbalıktan dolayı Müslüman olduğu söylenir. Bu doğru mudur efendim?
Efendim şimdi korku neyin korkusu?
Yani böyle söylüyorlar, kılıç korkusuyla Müslüman olduğunu söylüyorlar.
Şimdi şöyle, ne onu diyorum. Mesela Müslüman, İslam nerede ortaya çıktı? Mekke'de.
Mekke'de, evet.
Mekke'de Müslümanlar çok zayıf.
Hepsi köle.
Mekke'de onlar Müslüman olduklarında onlara ne diyeyim bir türlü türlü zulmedilirdi. 13 sene Müslümanlar Mekke'de kaldılar. Ve canlar pahasına onlar efendim imanı terk ettiler, iman ettiler. Erkekler, kadınlar, köleler, gençler, yaşlılar iman ettiler.
Evet.
İslam dönemi, ilk dönemi bahsederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk dönemi 13 sene Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaldı ve hepsi zulüm altında ezildi efendim, zulmedildi. Korkunç zulümler, böyle tarih bundan doludur. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın emriyle, hatta bugün bu Cuma hutbesinde de dinledik ya, şimdi demin o özeti o konuda Hazreti Emir el-Müminin anlattı.
Evet. Halifemiz anlattı, evet, hicret olayını.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram o Mekkelilerin zulmünden kurtulmak için Mekke'den Medine'ye göç ettiler. Şimdi bu ne demektir ki? Oradan bugünkü devre göre bakacak olsa sanki ben Türkiye'den veya diyelim Pakistan'dan zulümden kaçmak için Amerika'ya gittim efendim. O kadar uzun. Yani bugün uçakla belki daha bir 13-14 saatte gidebiliyoruz ama o gün kaç günlük mesafe diyor o zaman. Çok zordu değil mi?
3 günlük bir yoldu, evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan gitti. Yani oradan göç etti. Onlardan zulmünden Kur'an-ı Kerim diyor ki siz onları ne diyeyim onlara zulmettiler. Ettiniz. Niye diyor? Onların suçu neydi? İlla en yukulu Rabbunallah. Onlar sadece Allah Rabbimizdir dedi.
Evet.
Tamam mı? Uhricuhum min diyarihim. Onlar evlerinden kovuldular diyor. Tamam mı? Mal mulktan o mal mulktan oldular. Zorbalıkla onların elinden mallar, mulk, her şey alındı yani.
Mecbur bırakmak zorunda kaldılar, evet.
Ha, evet. Onlar oradan kovuldu yani, kovuldu.
Terk etmek zorunda kaldılar.
Şimdi Medine'ye geldiler. Medine'ye geldiklerinde de ben önce de örnek olarak söyledim. Ben diyelim Pakistan'dan kaçıp Amerika'ya gittim diyelim. O kadar uzak bir yere. Benim düşmanım gelip de Amerika'da benim evime gelip bana saldırıyorsa ne yapacağım ben?
Kendinizi korumak zorundasınız.
Korumak zorundayım değil mi?
Yaşamak için.
Nefsi müdafaa mı diyorlar ona değil mi?
Evet, evet.
Kendimi korumak zorundayım.
Elbette.
Şimdi bu Mekkeliler geldiler Medine'ye saldırdılar.
Bundan bahsederken Allah Teala Kur'an-ı Kerim diyor ki hum badaukum evvela marra. İlk başlatılan onlar oldu. Müslümanlar değil.
Evet.
Ve Allah Teala diyor ki kutiba aleykumul kital. Size ben o zaman bu savaş farz ettim diyor. Savaşın dedi. Ve huve kurhun lakum. Sizin hoşunuza gitmedi diyor. Müslümanlar güçsüz.
Evet.
Saldırı oldu ve Müslümanların elinde güç yok. Şimdi düşünüyorlar, kara kara düşünüyorlar. Acaba ben şimdi savaşa gitsem neyle gideceğim?
Evet efendim.
O zaman Allah-u Teala onlara söz verdi. Dedi ki siz gidin. Allah-u Teala sizi destekleyecek. Bu uzun konu, ben hep girmeyeceğim çünkü bütün program yoksa bunu anlatmak için
Yetmez.
yetmez ve bunu anlatmakla geçer. Allah-u Teala diyor ki ben onlara savaş farz ettim ve onlara dedim ki innallah ala nasrihim lakadir. Allah onlara mutlaka destekleyecek. Galip gelecekler. Çünkü Allah için savaşıyorlar. Değil mi? Mesih-i Maud Aleyhisselam diyor ki o ufacık bir grup diyelim, birkaç kişi yani ashab-ı kiram, onlar için savaş falan önemli değildi diyor. Savaşmak veya savaşmamak önemli değil. Onlar için önemli olan itaat idi.
Evet.
Mekke'de onlara dövülün ve itaat edin denildi. Onlar dövüldüler, itaat ettiler. Bu da onların belki hoşuna gitti. Kim dövülmek ister efendim?
Kimse.
Değil mi?
Evet.
Sonra diyor Medine'de geldiler. Düşman saldırdı. Güçsüz idiler. Ve onlara hadi şimdi bunlarla savaşın denildi. Allah-u Teala diyor ki onlar sizin hoşunuza gitmedi. Ben size kutiba aleykumul kital. Size ben kital yani savaşmayı farz ettim. Ve huve kurhun lakum ve o sizin hoşunuza gitmiyordu diyor. Ama Allah-u Teala diyor söz verdim diyor, siz galip geleceksiniz. Onlar itaat eden o insanlar bunu görünür de şartlar ve durumlar onların lehine olmadığı halde itaattan dolayı gittiler, savaştılar. Allah onlara yardım etti, galip geldiler. Galip geldiler. Şimdi Allahu Teala bu şekilde Müslümanlara galip kıldı. Birinci savaşta, ikinci savaşta veya Müslümanlar her zaman zayıf idiler. Zayıf olan zaten savaşmak istemez. Öyle değil mi? Her zaman. Şimdi Allahu Teala Kur'an'ı onun için bu efendim, Müslümanlar sanki ve ilk döneminde İslam bu şekilde zorbalıkla yayıldı demek bir yalandır efendim.
Bir iftiradır efendim, evet.
İftiradır, yalandır.
Evet.
Vadlen Mesih Aleyhisselam, Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer bu suçlama doğruysa o zaman zorbalıkla bir dini kabul eden insan koyun ve keçiler gibi kanlarını Akıtmaz diyor. Bu insanlar diyor, ashab-ı kiram diyor, İslam için, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için, koyun ve keçiler için, tamam mı?
Seslerini çıkartmadan seve seve.
Ne diyeyim, evet, seve seve gittiler ve onlar canlarını verdiler.
Evet.
Kabul, ne diyeyim, kanlarını akıttılar. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir maddi bir gücü yoktu ki.
Kılıç korkusuyla İslam'a giren böyle bir reaksiyonu gösteremez.
Ya evet. Gösteremezdi. Şimdi Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin işin sadece tebliğ etmektir.
Mümkün değil.
فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen iman eder, dileyen inkar eder. Demiyor ki inkar edenin kafasını kes. Ama Allah-u Teala diyor ki bizim işimiz sizin işiniz iletmektir. Allah'ın mesajını iletmektir. Ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki la ikraha fi'd-din. Dinde zorlama yok.
Evet.
Hatta bakın Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Allah-u Teala diyor ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, in ahadun minel müşrikin nastacarek fa acirhu hatta yasma kalamullah summa ablighu mamana.
Sallallahu aleyhi ve
Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer müşriklerden birisi senden sığınma isterse, sığınmak istiyor.
sellem. Sallallahu.
Diyor ki ona diyor tamam,
Göz yumacaksın.
sığınak. Ona sığınak ol diyor. Demiyor kafasını kes.
Evet.
Veya zorbalıkla onu Müslüman et. Ne diyor? Diyor ki İn ahdun minel müşrikin nastacarek fa acirhu hatta yasma kalamallah. Sonra ona Allah'ın kelamından bahset.
Evet.
Tamam mı? Allah'ın kelamından bahset, tebliğ et. Ondan sonra efendim kabul etmezse kafasını mı kes? Bak bu soru. Acaba kabul etmedi, sen tebliğ ettin, kabul etmedi, ne yapacaksın? Allah Teala diyor ki summa ablighu ma'mana. Sonra onu onun için emniyetli olan yere kadar bırak. Tamam mı?
Evet.
Eğer zorbalık olsaydı Allah Teala diyecekti ki eğer müşriklerden birisi gelip sığınmak isterse ona tebliğ et, kabul etmezse kafasını kes.
Evet. Evet.
Allah diyor hayır diyor. Summa ablighu ma'mana. Onun için emniyet mahiyetinde olan yere kadar onu bırak. Bu Müslümanın görevidir.
Evet efendim.
Tamam, tebliğ de görevidir ama onun emniyeti de sağlamak da Müslümanın görevidir.
Aynen.
Onun için bu tamamıyla bu konuda birçok ayet var Kur'an-ı Kerim'de.
İftira var.
Müslümanların uygulamaları da böyledir. Bu sadece iftiradan öte bir şey değil. Yani böyle bir suçlama iftiradan öte bir şey değil efendim.
Evet.
Ve böyle olsaydı efendim şimdi Müslümanların hakim oldukları bölgelere bakın.
Teşekkür ederim.
Orada hala gayrimüslimler var.
Yaşıyorlar.
Ama Hristiyanların efendim mesela şey bakın İspanya, başka bölgelere bakın. Orada bir tek Müslüman, Yahudi, Muhudi kalmadı efendim.
Evet. Doğru.
Hepsini kafalarını kestiler, onlar kovdular.
Doğru.
Ama eğer İslam gittiği yeri zorla ve oradaki insanlar zorla İslam'a getirmiş olsaydı, bugün Hindistan'ın hepsi Müslüman olurdu.
Kılıç zoruyla.
Ne diyeyim, Balkanlar, bunlar hepsi Müslüman olurdu efendim.
Evet efendim. Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok doğru söylediniz. Allah-u Teala hiç inananlarla inanmayanlar bir olur mu diyor. Kalpten iman ederek İslam'a girenle böyle korkuyla, kılıç zoruyla İslam'a giren elbette ki aynı reaksiyonu gösteremez efendim.
Çünkü sen eğer zorbalıkla birisi bir dini kabul ettiyse o zaman o ne diyeyim, onun kalbini değil, sadece kafasını kırabilir ama kalbini iman getiremezsin ya.
Evet. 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 Evet efendim. Teşekkür ederim.